Hayır. İyi misin? İyi misin?
Kötüyüm. Çok fena yangın var.
Hayır. Elindeki çakmakla mı oynuyordun?
Evet.
Ah, seni kurtaramayacağım. Ne yapacağız? Hemen polisi aramalıyım. Ah hayır. İtfaiye aramalıyım. Kafam allak bullak oldu. Ne yapacağız?
Ya yangın.
Hayır. Yangın büyüyor, olamaz. Yardıma geliyorum. Elime bir su almalıyım.
Kurtar beni.
Hayır. Hayır.
Ah.
Hayır, aşağı düştün, hayır. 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 Geldim. Burası full su olmuş. Hayır. Yanlışlıkla çakmağı etrafa yaptım.
Ben seni buldum.